Sevgili yaylar, ruhum kanatlanıyor. Aşk, yolculuklar ve içsel uyanış zamanı Mayıs ayında sizlerin alanında yoğun bir şekilde bu enerjilerle aktif olacak. Artık sizler o maceracı, o hayalperest ve heyecan dolu enerjinizi çok daha hızlı bir şekilde hayatınıza entegre edeceksiniz. Çünkü uzun zamandır böyle bir enerjiniz, motivasyonunuz düşmüştü. Böyle biraz daha kendinizi halsiz ve yorgun hissediyordunuz. Ama Mayıs ayı ile birlikte o yenilenecek bir enerjiniz var. Daha canlanacaksınız, daha böyle harekete geçeceksiniz. Hem içsel hem fiziksel olarak yolculuklar yapacaksınız. Zaten seyahat etmeyi çok seviyorsunuz. Bu ay bununla ilgili planlamalar yapacağınız, aynı zamanda da aynı hareketliliği hayatınıza katacağınız bir süreç var. Yani hem gideceksiniz, seyahat edeceksiniz, hem gelecekte nerelere gitmeliyim bununla ilgili planlar yapacaksınız. Tatil paketleri satın alacaksınız. Aşk hayatınızla ilgili artık böyle ruhunuza iyi gelecek, kendinizi yanında iyi hissedeceğiniz, burada artık böyle nasıl anlatmalı, size iyi gelecek, o böyle beraber o yolu yürüyeceğiniz, kendinizle barışık olduğunuz, sizi kendinize küstürmeyen birisiyle yollarınızı birleştirebilirsiniz. Mevcut ilişkilerde de yeniden aşkla ilgili o, o temayı güçlendirebilirsiniz. Orada biliyorsunuz bazen aşklarda e, böyle o heyecan biraz sönüyor, biraz daha böyle rutine gidiyor. E, onu yeniden güçlendirebilir, yeniden harekete geçirebilirsiniz. Evren bu anlamda sizi destekliyor. Eğitim, e, online projeler, e, parasal konularda e, uzun vadede kazanç sağlayacak yatırımlar yapabilirsiniz ve çok acelecisiniz. Parasal konularda e, bir takım yenilikler ya da bir takım böyle e, nasıl diyeyim yeni projeler yapmak istiyorsunuz. Ama bununla ilgili o acelecilikle davranmayın, dikkatli olun çünkü e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hani aceleyle karar verdiğinizde bazı e, detayları görmeyebilirsiniz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. E, online projelere e, başlayabilirsiniz. Online işlere girişim yapabilirsiniz. Yurt dışı temalı e, şirketlerde çalışmaya başlayabilirsiniz ya da kendiniz yurt dışında e, bir işe adım atabilirsiniz. Yani e, yurt dışına açılabilirsiniz sevgili yaylar. Burada özellikle Haziran ayının dördüne kadar çok aktif olacak bir Jüpiter ay düğümleri bağlantısı var. Sizin burcunuzun da yöneticisi Jüpiter. Jüpiter bolluk ve bereket gezegeni. Sandal ağacı yağını kullanarak bu şans enerjisini çok daha yoğun bir şekilde aktif edebilirsiniz ve hayatınızda e, bolluk bereketi her anlamda e, güçlü bir şekilde çekebilirsiniz.
Taç çakranıza, yani şuraya böyle birkaç damla damlatın, kullanın ve bolluk, bereket benimle, aşk, huzur, mutluluk benimle. Ne istiyorsanız onun niyetiyle, onun olumlamasıyla bunu yapabilirsiniz. Evrenin size vermiş olduğu mesaj bu ay ben kimim, neye hizmet ediyorum? Burada da sezgilerinizle hareket etmeniz gerekiyor. Sezgilerinize güvenmeniz lazım. Çünkü buradaki en iyi cevap sezgilerinizde olacak ve sizler de e, hayatınızda özellikle o ben kimim sorusuna verdiğiniz yanıtla kendinize yepyeni bir yol çizeceksiniz sevgili yaylar. Çünkü hayatınızda e, yenilik e, çok fazla olacak. Özellikle aşk hayatınızda, daha sonra kariyer hayatınızla ilgili yeni güncellemeler yapabilirsiniz. E, hatta böyle e, kendinize e, kader gibi, hani bu kişiyle karşılaşmam benim kaderim ya da bu kişi zaten olması gerekiyordu diye düşündüğünüz biriyle bir karşılaşmanız olacak. Bu aşk hayatınızla ilgili olabilir, ruhsal bir rehber olabilir ya da iş hayatında size çok kazanç getirecek bir kişi de olabilir. Yani burada hani e, baktığınızda bu benim kaderim, hayatımı değiştirecek dediğiniz bir karşılaşma, bir bağlantı. Çünkü size özel bir amaç için gelen bir kişi olacak ve siz bunu yoğun bir şekilde e, iliklerinize kadar hissedeceksiniz sevgili yaylar. E, özellikle e, etrafınızda e, insanlarla ilgili e, denge kurmak ya da e, onların düşünceleriyle ilgili e, hassas bir süreciniz vardıysa, yani o ne düşünüyor, o ne yapıyor ya da bunu bana neden yaptı dediğiniz durumlar varsa bunlardan da kurtulacaksınız. Çünkü artık e, biraz daha bakış açınızı da değiştireceğiniz, çünkü bakış açınızın da e, değişmesi gereken bir süreç var Mayıs ayında ve gökyüzü sizi bu anlamda destekliyor. Çünkü Mars e, enerjisi sizin hayatınızda e, o hayat amacınızı gerçekleştirmeniz için bir enerji verecek ve sizler uzun zamandır hayat amacınızı gerçekleştirmek için e, yapmanız gerekenleri yapmadığınız için ne yapacaksınız? Mayıs ayında harekete geçeceksiniz ve yapmaya başlayacaksınız. Evet, başka bakalım ne var? Ee, otuz e, Mayıs'tan sonra, evet otuz Mayıs'tan sonra özellikle e, dört Haziran'a kadar orada bir dört beş günlük bir sürecimiz var. Burada bize e, dikkatli olmamız gereken bir e, süreci gösteriyor. E, nasıl dikkatli olmamız lazım? Burada e, dolandırılmaya karşı ya da e, kazalara karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Orada böyle bir ters bir etki var, ters bir enerji var ve e, özellikle on yedi Haziran'a kadar işinizle ilgili planlamaları e, böyle bir proje halinde, bir kitap halinde, kendinize bir liste halinde yapıp e, hayatınıza geçirmeniz gereken bir etki de var. Güzel enerjiler var, destekleyici enerjiler var. Artık gücünüze geri kavuşuyorsunuz sevgili yaylar. Güzel bir ay olsun. Aşk, mutluluk ve sevgi, bolluk, bereket hepsi sizin olsun.